Kendini sevildiğini hissetmek, değerli hissetmek bir ayrıcalık.
Of this. Just I feel myself loved, by you.
Ben bu ayrıcalığı hissediyorum. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum.
I feel this privilege.
Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
So I love you too much. I'm happy that you are here.
İyi ki böyle bir ortamda, belki de en önemli yaşlardan biri 40.
I'm happy to be on this ambience, that the 40 years, and I celebrate.
yaş. Sizinle beraber giriyorum. Teşekkür ederim hepinize. Sağ olun.
Gerçekten biz büyük bir aileyiz.
Really, we are a big family.
Allah birliğimizi, düzenimizi bozmasın.
So I hope that God keeps our unity, togetherness, integrity.
Onun için sizleri çok seviyorum.
I love you too much.
Hocama da nice uzun yaşlar, ömürler diliyorum.
So long life, happy life to the coach.
İnşallah bir aile ortamında, bir kolej havasında hep beraber elimizden geleni yapacağımıza da inanıyorum.
I hope the family, college ambience, all together. We will do our best. I believe in this.
Ben de sizleri çok seviyorum.
I love you guys also too much.
Sağ olun. Ben
Tamam, öptüm ben de başkanım.
Yeah.
<laughs>